Dubai dünyaca yeni bir kent olarak algılanıyor. Ancak asıl tarihi 5000 yıl öncesine dayanıyor. Arkeologlar Emirlik genelinde Beyaz Kent olarak bilinen Cumeyra'daki bu eski liman ve ticaret merkezi de dahil olmak üzere heyecan verici ve gizemli bir dizi keşif ortaya çıkardı.
When they discovered the city for the first time, they noticed that the walls of the buildings in Jumeirah was plastered, as you see here, was plastered from outside and inside by this white plaster.
Kenti ilk kez keşfettiklerinde Cumeyra'daki binaların duvarlarının burada gördüğünüz gibi sıvalı olduğunu fark ettiler. İç ve dış duvarları bu beyaz sıvayla kaplıydı ve böylece kenti Abbasiler dönemindeki haliyle hayal edebildiler ve Körfez'den beyaz bir şehir gibi göründüğünü düşündüler.
So they imagined the city during the Abbasid period, and they thought that it looks like a white city in the shore of the Gulf.
And tell me about this building here.
Buradaki binadan bahsedin. Bu ne için kullanılmış olabilir?
What would this have been used for?
It was like a lodge, small hotel for the traders, for the people who are coming in the commercial route to Mesopotamia to rest here.
Tüccarlar için bir loca, küçük bir otel gibiydi. Mezopotamya'ya ticaret yolundan gelen insanların burada dinlenmesi için yapılmıştı.
The Jumeirah archaeological site dates back to the Abbasid period, which is 10th century AD.
Jumeirah Arkeolojik Sit Alanı, Dubai'nin milattan sonra 10. yüzyılda Abbasiler dönemini gösteriyor.
Now, the geographical location of this site is really important.
Alan şu anda oldukça önemli bir coğrafi konumda bulunuyor.
It sits on the shoreline of Dubai, but also on the major trade route between Mesopotamia, India, and Oman.
Dubai'nin kıyı şeridinde aynı zamanda Mezopotamya, Hindistan ve Umman arasındaki ana ticaret yolu üzerinde yer alıyor.
It also sits in between the Arabic and Indian Peninsula.
Alan ayrıca Arap ve Hint yarımadaları arasında bulunuyor.
This site, this building is very important.
Bu sit alanı, bu bina oldukça önemli.
Why?
Niçin mi?
Because if you look inside, you will see that it has a huge open court in the middle.
Çünkü içerisine bakarsanız burada ortada devasa bir oval avlusu olduğunu göreceksiniz. Bu ortadaki avlu tüccarların buraya yaşamaya, bir iki gece kalmaya gelen insanların birlikte oturduğu yer.
This court in the middle, for the traders, for the people who are coming here to live, to stay one night, two nights, to sit together.
Bu 80 bin metrekarelik sit alanı Burj Halife'nin gölgesinde ve Dubai'nin heybetli silüetinde yer alıyor. Eski ve yeni dünyalar arasındaki karşıtlığı vurguluyor. Dairesel ve yarım dairesel kule destekleri, bir zamanlar yerli halkın ve gelip geçen tüccarların bir karışımı olan sakinlerinin refah düzeyini yansıtıyor. Kazılarda çeşitli gümüş sikkeler, çanak çömlek, bakırdan, camdan ve taştan yapıtlar ortaya çıkıyor. Körfez'de keşfedilen en büyük ve en önemli İslami sitelerden biri olan alan, aynı zamanda Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunan en eski camiye de ev sahipliği yapıyor.
What do these buildings tell us about the civilization of the Abbasid period?
Bu yapılar bize Abbasiler dönemi medeniyetine dair neler anlatıyor? Nasıl insanlardı?
What kind of people were they?
Always the main feature of a city, Islamic city during this period, contains of what?
Bu döneme ait İslami bir kentin her zaman başlıca özelliği nedir? Saray, yerleşim alanları, küçük bir otel ya da kervansaray ve sonra iki önemli şey: cami ve pazar.
The ruler residential house, the lodge or the caravanserai, and then the two important things, the mosque and the market.
Cami ibadet için ve pazar da burada yaptıkları ticari malların alışverişi için.
The mosque for praying and the market for exchanging their goods and trading what They were doing and making here.
Çölün ortasındaki kent Saruk El Hadid, Dubai'deki arkeolojik keşiflerin en değerlisi olarak kabul ediliyor. Bu eski endüstriyel metalürji merkezinin tarihi Demir Çağı'na uzanıyor ve Dubai'nin o zamanlar küresel bir ticaret merkezi olduğunu gösteriyor.
Everybody thinking Dubai only 50, 60 years or 100 years old.
Herkes Dubai'nin 50-60 yıllık ya da 100 yıllık bir tarihi olduğunu düşünüyor.
But when you go deep in the civilization, the world, you can see Dubai more than 7,000 years.
Ancak medeniyetlerin ve çalışmanın derinliğine indiğinizde Dubai'nin 7000 yıldan daha eski olduğunu görebiliyorsunuz.
There is some like infrastructure to invite people for trade.
Burada insanları ticarete davet eden bir altyapı var. Bu önemli bir şey. Buradaki insanların zihniyeti bile anlaşılıyor.
That's the important thing. Even the mentality of the people here, they're open-minded.
Açık fikirli insanlardı. Herhangi birini ticaret yapmaya çağırabilirsiniz.
You can invite anybody to make trade.
Sit alanında 18 binden fazla bakır, bronz ve demir nesne bulundu. Bunlar şimdi Dubai Koyu'nun yanındaki Şindak bölgesinde bulunan Saruk El Hadid Müzesi'nde yer alıyor. Göze çarpan hazinelerden biri Expo 2020'nin logosuna ilham veren bu altın yüzükler. Hatta Dubai kentine 115 kilometre uzaklıkta. Burası etrafı dağlarla çevrilen güzel bir vaha. Arkeologlar bölgedeki en eski bazı kalıntıları ortaya çıkardı. Milattan önce 3000 yılına ait mezarlar.
It has many tombs and many burial chambers inside it. We have more than here 80 tombs.
Burada 80'den fazla mezar var.
Some of them are restored, as you see behind us.
Bazıları arkada gördüğünüz gibi restore edildi.
This type of the shape of tombs, we call it the beehive shape.
Bu tür mezarlara arı kovanı şeklinde mezarlar diyoruz.
Looks like a dome with a small, narrow entrance, and it has domed, vaulted burial chamber.
Küçük, dar bir girişi olan bir kümbete benziyor ve bir kubbesi var. Kubbeli bir mezar bölümü var ve ölüler içine cenin pozisyonunda gömülmüşler.
And they were buried the deceased inside it in a fetal position.
Bazı mezarlarda adakların kalıntılarını bulduk.
Some of the tombs we found remains of skeletons, we found remains of their offerings, which they put with the deceased, like decorated shells, like beads, like some bronze artifacts.
Ölülerle gömülmüşler. Deniz kabuklarıyla, boncuklarla ve bronz eserlerle süslenmişler. Bunlar ölümden sonraki yaşamda onlarla birlikte olmaları için ölülerin yanına konmuş.
They put with the deceased to be with them after life.
Dubai, örtüsü kaldırılmış bir tarihle dolu bir şehir. Kent bugünün ziyaretçileri ve modern zaman yerleşimcileri tarafından yeniden keşfedilmeyi bekliyor.